Arkadaşlar hepinize merhabalar. Tekrardan yeni bir Marvel Legends açıklanma videosuyla karşınızdayım. Ekranda gördüğünüz gibi aslında bu Ağustos'un 26'sında yapılan bir açıklamaydı. Yani bundan 3 gün önce, fakat ben bu Perşembe gününden bugüne kadar bir işim vardı. Bir film çekimindeydim. Bir kısa film çekiyoruz. Onun setindeydim. O yüzden buna bir video çekemedim. Şimdi çekiyorum fakat şunu söyleyeyim. Birçok figür açıklandı. Hepsine bu videoda yer vermeyeceğim. Sadece kutularıyla beraber açıklananlara yer vereceğim. Bunu şu yüzden söylüyorum. Mesela Spider-Man'in figürleri açıklandı. Ben Spider-Man'in figürlerinin açıklanma videosunu yapmıştım. Ama sadece figürler açıklanmıştı. Kutular açıklanmamıştı. Tüm set açıklanmamıştı. Şimdi hepsi beraber gene açıklandı ve onları gene dahil ediyorum. O yüzden mesela Eternals figürleri açıklandı. Eternals zaten sızdırılmıştı kutularıyla beraber ama ben kutularıyla beraber açıklanana kadar Eternals'a yeni bir video çekmeyeceğim. Açıklandıktan sonra çekeceğim. Ve bu hafta içinde de istek listesi 2021 istek listesi part 2 gelecek. Bu hafta içinde. Onda da Eternals figürleri olmayacak. Onu da söyleyeyim ki Eternals figürlerinde güzel figürler var bu arada. Ama Eternals figürlerini ona dahil etmeyeceğim. O zaman başlayalım. İlk olarak Galactus'un yanında gelecek ikinci figür, daha doğrusu yanında gelecek değil de Galactus'un ikinci habercisi diyeyim açıklandı. Silver Surfer. Zaten bunun gölgelerinin olduğu şeyden bence herkes onun Silver Surfer olduğunu anlamıştı. Silver Surfer figürü güzel bir figür. Yani bayağı fazla Silver Surfer figürü var ve ben Silver Surfer sevdiğim bir karakter ama hiçbir figürünü almadım şu ana kadar. Alır mıyım almaz mıyım bilmiyorum ama güzel bir figür olduğunu söyleyebilirim. Kesinlikle almaya değer bir figür olur. Ama şunu da söyleyeyim, artık Türkiye'de figürler çok pahalandı. Ben bile Türkiye'den figür almayı düşünmüyorum. Artık hep yurt dışından. Orada akrabalarım var. Onlar gelirken onları sipariş veriyorum. Onlar getiriyor. Çünkü çok fazla pahalandı. Benim eskiden 180 liraya aldığım Marvel Legends'lar, ya 180 liraya aldığımdan kastettiğim bu hani küçük kutular oluyor ya, yanında az aksesuarla gelen 180 liraya aldığım Legends'lar olmuş 250 lira. 250 liraya alınan normal boy Legends'lar olmuş 350 lira. O yüzden artık ben Türkiye'den figür almıyorum. En azından Legends almıyorum. Onu da size söyleyeyim. Ve ilk figürümüz Spider-Man serisinden tabii ki de Spider-Man. Ya bu figür şimdi güzel bir figür fakat benim bir şey sinirime dokundu. O sinirime dokunan şey ne biliyor musunuz?
Bir Build-A-Figure var, tamam mı? 7 figürlü bir set şu an açıklayacağım ve 6'sında Build-A-Figure parçası geliyor. Buna madem koymamışsın Build-A-Figure parçası, biraz daha fazla aksesuar eklesene ya. Yani sadece iki çift elle geliyor. Bu kadar. Bir de Spider-Man ne bileyim ağ ekle, sonra bu Iron Spider kostümünün bir benzeri herhalde, sırtından çıkanları ekle. Tom Holland kafasını ekle. Ki yanlış hatırlamıyorsam Tom Holland kafalı bir Spider-Man de açıklanmış. O da bu videoda yok ama Tom Holland kafalı bir Spider-Man de açıklanmış. Ama onu yapmak yerine bunu eklesen, Tom Holland kafasını eklesen, sırtından çıkan örümcek bacakları mıdır nedir onları, ağı eklesen mesela daha güzel olur. Ya figür güzel, alınabilir bir figür ve alabilirim. Tom Holland'ın Spider-Man'in kostümünü sevmememe rağmen figürler de çok güzel duruyor bence. O yüzden alabilirim, bilmiyorum. İkinci açıklanan figür yine bir Spider-Man figürü. Bu emin değilim ama sanırsam Doctor Strange'in güçlerini veya ona benzer bir şeyi kullanmasına yardımcı olacak bir kostüm olacak gibi duruyor. Sinematik olarak güzel durabilir bu kostüm. Önceden zaten söylemiştim, sinematik olarak güzel durabilir. Fakat figürünü ben beğenmedim açıkçası. O kırmızılar kollarındaki çok hoşuma gitmedi. Söylemeden edemeyeceğim. Ve yanında bir Build-A-Figure parçası gelmesine rağmen aksesuar sayısı bir önceki figürle aynı ve bu bir önceki figürün dezavantajı. Ve bence bu setin en güzel figürü Doctor Strange. Bende bir Doctor Strange figürü yoktu. Bunu almayı düşünüyorum. Şöyle düşünüyorum. Çünkü bir film Doctor Strange'im olmasını istiyorum ki hala bunun benim ideal Doctor Strange'im olduğuna inanmıyorum. Hala bazı şeyler yapılabilir fakat alabilirim dediğim gibi. Güzel bir figür. Ellerindeki çıkan büyü efektleri güzel. Ve yanında da gördüğünüz gibi Armadillo'nun kafasıyla geliyor. J. Jonah Jameson. Bu figür şimdi J. Jonah Jameson'ı severim fakat figürünü alır mıyım? Şöyle çizgi roman figürünü alırım ama bu figürünü alır mıyım? Almam. Çünkü filmde ne kadar önemli bir rolü olursa olsun bence gereksiz. Yani figürleri bana bu seti şöyle yapmışlar gibi geldi. Koyacak figür bulamamışlar veya açıklanacak karakterleri, ya karakterler açıklanmadan daha figürlerini mi açıklamak istememişler bilmiyorum ama çok saçma figürler koymuşlar. Bu onlardan biri değil. Bu gene film karakteri. O yüzden olabilir ama mesela Doctor Octopus'u koy, ne bileyim Electro'yu koy, Green Goblin'i koy. Yani J. Jonah Jameson'dan bahsetmiyorum bu arada. Sıradaki figürlerden bahsediyorum. J. Jonah Jameson yoksa güzel bir figür ama almam.
Bunu almam. Mesela Morlun. Morlun bu arada, Morlun'u bilmeyenler için Morlun benim sevdiğim bir karakter. Gerçekten sevdiğim bir karakter ve bu figür alabileceğim bir figür. Çünkü çizgi romanlardaki Örümcek Evreni serisinin baş kötüsü Morlun. Bu belki bu arada filme bir gönderidir. Örümcek Evreni, paralel evrenler. Çünkü 2-3 ciltlik bir Örümcek Evreni serisi var. Orada Morlun'la savaşıyorlar. Tüm örümcekler. Ve bu figür de güzel bir figür. Alınabilir bir figür en azından benim için ama bir film seti bekleyen için bu karakteri tanımıyor olabilirler abi. Bunu bununla açıklamayacaksın. Bir Spider-Man kötüleri serisi yaparsın, ona koyarsın. Ama bu sette film karakterlerini açıkla ya. Bu ne ya? Çok ciddi söylüyorum. Ya ben sana Tobey'i, Andrew figürünü yap demiyorum. Film karakterleri ya. Film karakterleri abi. Ama tamamen bu wave'den bağımsız şekilde bakarsan bu figür gerçekten alma ihtimalimin olduğu bir figür. Özellikle boyunu bilmiyorum. Shartimus Prime aldıktan sonra izleyeceğim. Boyu biraz da yüksekse, çünkü bence Morlun, benim kafamdaki Morlun biraz daha cüsseli ve bir iri yapılı ve biraz daha devimsi. Boyu uzunsa alabileceğim bir figür. Şimdiden söyleyeyim. Sevdiğim bir karakter Morlun. Şimdi Miles Morales. Yanlış hatırlamıyorsam Gamerverse'ın bu Miles versiyonu vardı. Buna bir kafa eklemişler. Yani kafa da herhangi bir siyahi çocuk kafası. Özel olarak bakınca ben bu Miles demem. O yüzden o kafa dışında da yeni bir şey yok sanırım. Var, yanlış da söylüyor olabilirim. Ama gereksiz bir figür. Yani bunun yerine başka bir film karakteri açıklansa çok daha iyi dediğim gibi. Kötü değil ama gereksiz. Şimdi arkadaşlar size bu Marvel's Shriek'i, yani bunun figürünü niye yaptıklarını açıklıyorum size. Hazır mısınız? Hasbro geliştiricileri demiş ki biz bu Armadillo'nun Build-A figürünü yapacağız. Gövdesinin sığabileceği bir kutu lazım. Gövdesi çok büyük. Sonra demişler biz bunun yanına kimsenin neredeyse tanımadığı önemsiz ufak tefek bir kız karakter koyalım. Neredeyse hiç aksesuar da vermeyelim. Kakalarız biz bunu figür koleksiyoncularına demişler. Ve karşınızda Marvel's Shriek. Evet, geçtim. Ve Armadillo Build-A figür. Kendisini tanımıyorum ama güzel bir figür. Ona bir şey diyemem. Tanımasam bile güzel bir figür. Ki bence Sandman, Dr. Octopus veya Sandman olacaksa Sandman Build-A figürü olabilirdi. Ama niye tam olarak kızamıyorum? Çünkü ikinci ve üçüncü Spider-Man Marvel Legends serileri %100 gelir. Belki bir Sinister Six serisi yaparlar filmden. Build-A figürüne de Sandman'i koyarlar. Gerçi o zaman Sinister Six olmuyor çünkü 7. bir de lazım ama anladınız siz beni. Bir şeyler yapabilirler.
Ve gördüğünüz gibi Spider-Man'in hiçbir şey çıkmıyor. Doctor Strange'den Armadillo'nun kafası, Morlun'dan sağ kolu, Miles'tan sağ bacağı, Spider-Man'in siyah kostümünden sol bacağı, Shriek'ten gövdesi, Jonah Jameson'dan da sol kolu çıkıyor. Bunların hepsini toplayıp Armadillo'yu yapabilirsiniz. Evet, bu seri bu arada çok saçma bir seri olmuş. Yani bazı figürleri güzel. Figürler tek tek baktığında güzel aslında ama gereksiz. Gerçekten çok gereksiz. Ama alabileceğim figürler var. Özellikle Doctor Strange ve Morlun'u sevdiğimi söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda da görüşmek üzere. Zaten dediğim gibi istek listesi gelecek. Eternals'ın figürlerini açıklamadım. Bu arada açıklanan tüm figürlere de hakim değilim o günden. Dediğim gibi meşguldüm. O yüzden benim kutulu açıklanıp da videosunu yapmadığım bir figür varsa yorumlara yazarsanız onun da belki videosunu yapabilirim. Çünkü o gün tam bakamadım. Bir Instagram'dan bir göz gezdirdim. Normalde canlı yayınların tamamını izlerim. O gün dediğim gibi çekim vardı. Çekim yoktu aslında da başlayacaktı. Ön hazırlıkları yapıyorduk prodüksiyonda. O yüzden bir hızlıca göz gezdirdim. Göremedim tam olarak. Ama ben olmasam bile Shartimus Prime'dan izleyebilirsiniz zaten. O hepsini koyuyor veya bir sürü farklı Marvel Legends kanalından. Şimdilik.